Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve kitabıyla yine birlikteyiz. Bu seferki yazarımız Nejat İşler ve kitabı Miras. Ee, bu sene iki bin yirmi beşte e, çıktı bu kitap. Ee, Nejat İşler bin dokuz yüz yetmiş iki İstanbul doğumlu, Mimar Sinan Devlet Konservatuarı e, tiyatro e, mezunu. Televizyon dizilerinde oynadı. İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda çalıştı ve hepimiz e, onu birçok e, sinema filminden de e, tanıyoruz. E, bu kitap Nejat İşler'in üçüncü e, kitabı, benimse e, ilk okuduğum e, kitabı. E, açık konuşmak e, gerekirse çok bir beklenti içinde olmadan e, okumaya e, başladım. İnsan ön yargılarını e, kıramıyor çoğu zaman. E, iyi ki de e, okumuşum tabii. E, bu kitap e, o kadar e, duygu yüklü ki içiniz kıyılacak. E, gözyaşlarınızı zaman zaman tutamayacaksınız. E, çok e, samimi e, bir kitap. E, kurgu gereği kitapta e, çokça rastlantı ve hikaye üstüne e, hikaye var. Anlayacağınız gerçek hayat gibi değil, yani gerçek hayat gibi e, sıkıcı değil. Tam tersine çok eğlenceli, yer yer romantik, yer yer hüzünlü ve buruk ama e, pürüzsüz de akıyor e, hikaye. E, Nejat İşler e, hayatındaki ilginç hikayeleri çok güzel harmanlamış, birleştirmiş, cilalamış da muhtemelen. Yani hikaye iyi, kitabın kısa olması da ayrı güzel, çok tadımlık ve akıcı. Bir yol hikayesi okuyoruz. Nejat İşler yirmi sekiz yaşında, İstanbul'da sanat, sinema, dizi, film e, camiasından e, arkadaşlarıyla güzel, can bir grubu var. Ve bu ekipten çok e, kıymetli Barış abisinin kanser e, olduğu ve son günlerini yaşadığını e, öğreniyoruz. Ölümün olduğu yerde daha ciddi ne olabilir e, şiarıyla ekip içinde lojistik açıdan gerekli araba ve para bulup buluşturuyorlar ve sonra Nejat İşler, Barış abisi ve onun kızı güzeller güzeli Güler'le Eceabat, Asos derken Ege sahili boyunca güneye, Kaş'a doğru e, iniyoruz hep birlikte. Yol boyunca bazıları planlı, e, bazıları rastlantı eseri Barış abinin arkadaşlarına e, uğranıyor. Hayatın o kıymetli tarafının çıktıları olan o can arkadaşlar ve eski sevgililerle hemhal oluyoruz. Sonunda hoş bir sada bırakma hedefiyle geldiğimiz bu dünyada biz de geldik gidiyoruz duygusunu iliklerimize kadar hissettiriyor Nejat İşler bize. Hayat biraz da bir seçim. E, Nejat İşler'in de kitapta dediği gibi çok mutluyum, bazı şeyler bombok olsa bile mutluyum diyebileceğimiz bir hayat yaşayabilmemizi hepimize diliyorum. Her zaman yaptığımız gibi kitaptan birkaç cümleyle bu videoyu bitirelim. Kendini anlayabildiğini söyleyen yalan söyler. Yola giderken arkanda sadece geçtiğin yerleri ve insanları bırakırsın. Yaşadıkların kalır aklında.
Güler'in babası Barış abiye bakışı üstüne şu cümleler kopuyor Nejat'ın gönlünden. Babasından gözlerini ayırmadan bir şeyler anlattı. O an bir kız çocuğum olsun istedim. Aşkın en saf hali bu olsa gerek diye düşündüm. Barış abinin o tecrübe ve farkındalık yüklü cümleleri gelsin şimdi de. Birbirinize dikkat edin, ister yakından ister uzaktan. Ne yaşarsanız yaşayın, birbirinize dikkat edin. Gidene küsmeyin, saklayın. Yol bu, karşılaşırsınız bir gün. Harcamayın yaşadıklarınızı. Bazen olur, bazen olmaz. Hayat. Ne zaman ne yapacağı belli olmayan, sanki ateş gibi, kor gibi ele avuca sığmayan Güler için şunları söylüyor Nejat. Ne yapacağım ben bununla? Ya yükseleceğiz semaya ya da ateşlerde yanacağız. Aşk mevhumuna yeni bir anlam katacağız. Göksel olanla beşer arasında bir köprü. Sanat eseri olacağız, doğa olacağız. Biraz fazla olacağız. E, bu kitabı e, size e, okumanızı e, öneriyorum. E, pişman olmayacaksınız. Bir sonraki yazar ve kitabıyla yine buluşacağız. Herkese selamlar.